Size merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynuyoruz. Yanımda Sare de var. Arkadaşlar, bugün Roblox'ta kuş ile, yani kuşla uç oynuyoruz. Ee,
Belki onu bilmiyorlardır. Biraz tanıt. Bu arada dün de bir tane video attık.
arkadaşlar. Ha?
Ona da bakabilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
İsmi neydi?
İsmini unuttum ama ee,
Şey, e, dur.
ne ha, her neyse.
Roblox.
Her neyse Sare.
Roblox Hide and Seek'te.
Her neyse. Ee, e, arkadaşlar oyunu kısaca tanıtıyorum. Ee, şey oyunda şu anda yaptığım gibi kuşu alıyorsunuz. Böyle.
Bir ya seni geçtim. Ha, geçemedim. Ama sen olduğun yerde durdum.
Tamam, ben daha uzakta durmuştum aslında.
E ben de daha uzakta durdum demin, durduğum yerden daha uzakta duramamışım.
<laughs> Neyse arkadaşlar. Hmm, işte benim az önce yaptığım gibi kuşu alıyoruz. Sonra oradan uçuyoruz. Wii diye. Sare'yi gördünüz mü bilmiyorum ama ee, şey Sare az önce uçtu değil mi Sare?
Evet, uçtum. Bir de şey, biz hani sen hani diğer videoda her gün iki video atabilirim demiştin ya.
Hı. Evet. Her gün iki video atabilirim bu arada arkadaşlar.
Evet, de, demin de demiştim. Bu arada benim de kanalım var. İsmi
Evet. Ee, e, Sare'nin de kanalı var. İsmi Soft.
daha daha dur bir saniye. Daha yeni açtım. O yüzden daha videom yok.
Evet arkadaşlar.
O yüzden daha başka kanallar çıkabilir Soft Girl yazdığınızda. Ama ben de um, is, kanalın ismi de Soft Girl. Öyle.
Evet arkadaşlar. Yani yanlış duymadınız inşallah. Ee, Sare'nin kanalının ismi Soft Girl.
Girl. Girl.
Ama S ve G harfi büyük.
Büyük. Küçük yazınca başka bir kanallar çıkıyor. Bir de şu an aratmayı denemeyin çünkü şu anda hiç hiç şeyim olmadığı için bir şey başka kanallar çıkar. Öyle.
Evet arkadaşlar, Sare'nin hiçbir videosu yok.
Hiç denemeyin.
Daha yeni başladı. <laughs> Dün başladı.
Ama ben Soft Girl kanallarımı çok sevdiğim için ben de öyle yaptım. Bir kere bir tane shortslarda Soft Girl izliyordum.
Hmm, e, ne olmuş?
Shortsları biliyor musunuz bilmiyorum ama böyle kısa kısa.
Ha, shortslar. Shortsları biliyor musunuz?
TikTok gibi.
Evet, TikTok gibi.
Ama YouTube'da. İşte orada çok tatlı bir kız var, Soft Girl diye.
Hı hı.
Yani bu arada bugün e, iki oyun oynayabilir miyiz?
Bilmem, büyük ihtimal evet.
Tamam. Çünkü daha ben bu arada yine kuzenlerimin evindeyim. Dün de öyleydi. Dün de video çektik.
Hı hı arkadaşlar.
Of, bayağı iyi. Ben aslında bu oyunu sevdim ama e, hiçbir türlü o kısmı... <gasps> Bilgehan!
Hı.
Seni gördüm demin.
Ee.
Dört tane e, yerindeydim. Dört yerin.
Hı. Uhu arkadaşlar. Evet.
Ben biraz uçup benim... Peki daha fazla uçabiliyor muyuz?
Arkadaşlar ben şu anda
Hatta dur ben pet alacağım.
bilmem. Ben ben şu anda otomatik çalıştırı açtım.
O var mı?
Var.
Nerede?
İpucu e, solda bir yerde.
Bu mu?
Ha, ne? Bakayım. Bir dakika arkadaş.
Evet oldu. Heh. Şimdi
Arkadaşlar. Hah. Hadi.
acaba bunu kim oynuyor değil mi?
Ne?
Acaba bunu kim oynuyor?
Nasıl yani?
Şu anda.
Kim oynuyor derken takipçilerden mi?
Evet, belki bunu bir... Aa,
Ee, ne oldu?
kitap okuma alarmım çaldı.
Hmm.
Ertele dedim.
Tamam.
Aman annemin duymadığı sürece bir sıkıntı yok. Ve annem de duymayacak çünkü ona söylemeyeceğim deyin.
Neyse.
O yüzden bir sıkıntı yok.
Allah'ım ya Rabbim ya. Hemen şunu şöyle kapayalım.
Ya ama şu anda şu anda Bilgen benim çalışmıyor bak.
Ne? Çünkü şu anda e, şeye girdik.
Ne?
Hmm. Ah!
Neye?
Çık. E, işte neydi neydi? İn, in, intermasyon.
O ne?
Ya işte dinleniyoruz falan filan öyle.
Ha. Ben pet açacağım da nereden açılıyor? Ha, buradan. Oo, ben bunu açarım valla.
Sare.
Open three.
Kim? Kim birinci? Ya hala mı değilim be.
Open one. Open three.
Takas var mı? Ha.
Ya. Open. Ya dört.
En az kal.
Ben hangilerini? Ben hiçbirini açamadım.
En uzakta.
Bilgen ben bunu açamıyorum. Niye?
Ne?
Buna, buna bile param yetmiyor mu?
Bakayım.
Buna.
Um, ona paran yetmiyor.
Hangilerini yetiyor?
Ay şu şuradakilerden yetiyor.
Three.
Hı hı.
Left hand.
Oraya lazım.
Ha.
Şu ikisini açabilirsin bu arada sadece bunu.
Tamam. Bunu açamaz mıyım?
Bunu açamazsın. Sadece bu ikisinden.
Ee, bunu mu açayım, bunu mu?
Bilmem.
Hangisinde daha iyi petler var?
Hı?
Bunu alayım ya bu.
En pahalı da daha iyi petler.
Hangisi en pahalı da derken neyse tamam. Aa, bu çıktı.
Açtım bile.
Evet. Open three desem.
Open free dersen.
Üç tane, üç tane açacağım.
Üç tane paran yeter mi ki?
Öf, dört tane açtım toplam.
Olduğu için hareket sınırlandı. Tamam kardeşim.
Burada hani herkes böyle hmm, neyse.
Arkadaşlar. Herkes böyle ne?
Boş ver. Şu anda bir gel.
Hı? Ne oldu?
Şu an otomatik.
E benimki de öyle.
Biliyorum. Uy.
Easy rabbit falan filan. Tamam. Ne zaman takas yapıyormuşum? Oho arkadaşlar.
Ah. Dün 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 dün.
Görmezden gel. <gasps> Görmezden gelmeyeceğim arkadaşlar. Kötü bir şey.
Dün dün. En güzel hangisi?
Hı?
En güzeli.
En güzeli bakayım. Altlarında puanları yazmıyor mu?
Nerede diyor?
Altlarında.
Nerede?
Şu, şurada.
Bu yüz en iyisi bu. Değil mi?
Hı hı.
Tamam. Ama bu pembik olduğu için bunu seçeceğim. Şaka şaka bunu.
Bu arada en fazla beş tane seçebiliyorsun.
Tamam.
Benim kaç tane seçiliymiş? Bakayım. Benim dört.
Dün dün. A quick O ne demek?
Ne?
A quick O.
Okey, o mu?
A quick. On quick O.
Bakayım.
On quick O.
Equip out.
En iyilerini mi seçmek?
Equip this. Aa, merge diyor, birleştir diyor galiba, evet.
Birleştirdim mi şu anda ben?
Bilmem. Büyük ihtimal üç tane falan lazım, evet.
Ee, neyse A quick best diyeyim. Şu anda en iyilerini mi seçiyorum?
Ha doğru ya.
Evet, en iyilerini seçmişim.
Hı hı. Dur ben de en iyilerini seç diyeceğim.
Dün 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 dün. A quick best de. Dur ismi.
Neyse.
A quick best de.
Equip.
A quick best.
Bakayım. Ha, oho çoktan yaptım ki ben onu. <laughs>
Hadi biraz daha oynayalım, sonra başka bir oyuna geçebilir miyiz?
Birincil ne ya?
Yine çaldı.
Hay, hayvanı birincil.
Dur bir saniye, ben şu anda kapatacağım. Tamam, bu kadar. Ben şimdi kendim uçmak istiyorum.
Ama arkadaşlar ben hemen yeni bir yumurta alayım. Kapa kapa kapa. Ben doksanlık yumurtayı alacağım Sare.
doksanlık.
doksan k.
doksan K mı?
Hı hı.
Yo. Ben daha galiba alamıyorum.
Oh, nadir çıktı.
Oo. <gasps> Ama ben doksan K'yı alamıyorum bak.
Paran yetmiyor değil mi? Benim yetiyor.
Loading.
Üf.
Yetiyor mu?
Benim yetti. Bana no...
Benim yetiyor mu? Video mu çekiyorsunuz?
Bakayım. Evet.
Video benim yetiyor mu?
Bakayım bir. O, yetiyor.
<gasps> Oo. Tamam, hemen alacağım o zaman doksan K.
Bana nadir çıktı.
İnşallah bana da öyle çıkar. doksanlık. doksan değil. doksan K. Lütfen. Atla lan. Allah. I'm coming.
Şşt.
Ya yazık ya, öyle deme.
Hayır. Video çekiyoruz ya.
Şaka şaka. Artık öyle.
Arkadaşlar. Boom.
Yahoo! Evet, bugün video çekiyoruz.
Hı hı.
Begüm burada mı izlemek zorundasın?
Ayarlamaya bakalım. Ses etkisi. Göster. Açık. Hatta yok ya. Kuşu diğerlerine de göstermeyeceğim. Ha, kod, kod girme yerini buldum.
Nere?
Ee, ayarlamalardan. E, like like
Ayarlama. Ayarlama mı?
like e,
Begüm burada mı izlemek zorundasın?
elli.
Begüm. Begüm.
Tamam.
Begüm.
Ne tuşlar, tuşlar da ses yapıyor.
Kod yok mu?
Onlardan rahatsız olmuyor musunuz?
Yo alırım.
Oluyoruz.
Ama onları başka bir yere götüremeyiz. Seni götürebiliriz. Begüm. Neyse hadi gel Begüm, biz başka bir yere gidelim.
Doğru. Begüm.
Gel.
Ama tek başıma izlemek istemiyorum.
Tamam, annelerin yanında izle.
Evet, annelerin yanındayız ya.
Biz onu izlemiyoruz ki.
Bağla. Evet.
Aynur taş olduktan sonra o şey yapmış.
Um, bu arada Sara, ben hemen şuradan kodlara bakacağım.
Ha ha aynen öyle.
O yüzden çıktım, sen çıkma.
Tamam. Sen bana söyle de nerede?
Aynen öyle. Ona bağlı.
Ben ses çıkmaz.
Malzeme, malzemeyi de aynı bulmuş
Ha?
Dur.
Kod yeri nerede?
yapabiliriz.
Ben
Dur bir
Teyze de
bakarım.
saniye, şarjım kaç?
şuradan gideriz, gideriz, gideriz hani
kırk dokuz yeter. Değil mi?
Hı hı.
on yirmi ne olur.
kırk dokuz yeter mi?
Ben de
Yeter ya.
o tarz bir şey de
Yani karşılıklı yapmış. Sayfa yapmış. Biz de alırız oradan bir alırız.
How are you? How are Begüm, gerçekten buraya mı oturmak zorundasın?
Ya memnun tutarız. Ya da şey.
Ya baba yer açmıyorlar.
Ya şura var ya.
Bilgehan şu masayı Bilgehan Begüm'cüm al. Yanaş şunu al.
Hı. Ver Sara, ben
Şu masayı al mavi.
Şurası
bakayım hemen.
Bilgehan,
var.
Begüm mavi masayı al.
Efendim baba.
şu masayı al oğlum yanına, Begüm'le otursun.
Sesleriniz mi karışıyor? Ha?
Evet.
Ben de oturmak
Al Begüm.
Şura var ya, bura var.
Ay sizin yanınızda olmak istiyor galiba.
Anne sonra şeyi oluyor.
Beraber?
Hem biz video çekiyoruz, çok ses alıyor.
Bir hemen sessiz olur musun Begüm?
Evet.
Video çekiyorlarmış.
K, K,
Ha?
Evet.
K, T, T.
Ah, ah.
Bu yüzden yani.
Like.
Gel, gel azıcık bu tarafa. Gel. Niye?
Dikkat edin lazım.
Hazırım.
Hı.
Ben
Like.
Nyam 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 nyam.
Also.
Ne?
Hı?
Çıkar mısınız?
Ne? Değil mi? Bir de yirmi K
Ya da bir yanlışlıkla.
Bilgehan kimse yemiyor.
likes de ama dur bir dakika ben yapayım.
Yani.
iki sıfır sıfır bir tane sıfır.
Her şey yiyor kızım.
Sıfır.
Hayır.
K.
Ha, büyük bir dakika bu,
Begüm yer diye tahmin etmiştim. Yemedim.
Begüm yemez.
bu evet, küçükmüş. Hayır, küçük küçük sarı. K boşluk. Boş.
Hı? Neyse kod yok galiba.
Hı. Neyse tamam.
Hı.
Neredesin?
Dur ben çıktım ya oyundan hemen.
Ha, evet de. Ner nereye çıktı?
Kodlara bakmaya.
Ha, başka bir oyuna gireceğiz mi demek istiyorum.
Hayır. Arkadaşlar bu arada birazdan bitiririz. Söyleyeyim.
Başka bir oyun oynamayacağız mı yani?
Hı?
Başka bir oyun oynamayacağız mı?
Yok Sarışık. Bugünlük başka bir video çekebilirim ama şu anlık oynamayacağız başka bir oyun.
Hadi bakalım.
İnternasyonda ız.
Niye gidemiyorum?
Bilmem. Sen, sen benim kuşumu görebiliyor musun?
Ha. Ne?
Geliyor.
Sen benim kuşumu görüyor musun?
Evet. Görüyorum. Sen benim?
Geliyor.
Bak.
Sen benim görüyor musun?
Peki şimdi benimkini görüyor musun?
Görüyorum.
Hı?
Sen benimkini?
Gör. Dur ben daha yeni girdiğim için göremiyorum. Sen nereye uçuyorsun? Ha Sare?
Neyse. Ben kaça uçuyorum?
Hı? Oraya mı?
İyi mi?
Dur sen turuncuya uçuyorsun, ben nereye uçuyorum?
Tamam.
Ben ben de turuncuya uçuyorum. Sare eşitiz.
Tamam. Hadi gel. Birlikte gidelim. Üç. Neredesin? Hayır. Ya gitti. Dur beni bekle.
Ben gitmedim.
Bu benim işte. La la la.
<gasps>
Hı.
Bir, bir gel, neredesin?
Ben buradayım, yumurta açacağım.
Heh, tamam ben de açayım. Gamuva tonga tonga.
Uncommon çıktı ya.
Hadi gel. Neredesin? Seni bekliyorum.
Ya dur.
Bana po.
beş K mı Equipist?
Hadi birlikte gidelim.
Merge falan yapabiliyor muyum ya? Dur, merge yapamıyorsam şuradan bir birkaç tane açayım, bir dakika.
Neredesin?
Yumurta açarım.
Dur ben de açacağım. Beni bekle ama, tamam mı açarken?
Uncommon. Tamam, açarken bir tane daha. Come on. Öf. Şuna gıcık oldum ya.
Aa, common aldı. Bana her zaman common geliyor.
Hopim.
Yeter artık.
Ne bana yetmiyormuş be. Bakalım birleştirebiliyor muyum?
Rare.
Merge. Merge dedim. Nereye gidiyor? Gidiyorum.
Common.
Come on, come on. Where?
Buraya mı yapıyorsun? Excalibur bir.
Afet dışında da bir şeyler önerirsin çocuklar.
Merge.
Come on.
Hep tablet düşünmeyin.
Nereye? Start'a mı gideceğim? Pet Merger. Start. Ha, iki tane pede oluyormuş ya.
Aslında şöyle bir zorunluluk getirilecek canım. Müteahhit işe başladı.
Bir ben quick yapabiliyorum.
Ne?
Tamam mı?
Şey yapabiliyorum ben.
Her aşamasını
Um,
Yüz.
Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın veya işte ne bileyim ilgili
birleştirebiliyorum petleri. Baksana.
Ben de.
belediyenin sitesine bir şey yükleyecek böyle.
Nasıl birleştiriliyordu?
İşte atılan demir, dökülen beton,
Ben birleştirdim.
Neler birleştiriliyor?
bilmem ne falan filan böyle e, faturadır,
Hı.
Neyle birleştiriliyor?
bilmem nedir falan.
Bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Veya işte kullanılan malzemeler.
Merge'de bir tane ok seni oraya götürür.
Hem görsel olarak paylaşacak.
Merge dedin. Bak bir dakika.
Yani
Ay,
Hani her aşamasında.
Merge.
Merge.
Adamın bir tanesi şey yapıyor. Paylaşıyor. Tuğla gelmiş fabrikadan, tamam mı?
Bura nere şimdi?
Burada değil.
Elini tuğlaya atıyor.
Benim olduğum yer.
Tamam.
Tuğla toz.
O gerçek mi ya?
Şimdi?
Start'a bas.
Tabii tabii o gerçek.
Bence çürük tuğlaları yığmışlar bir yere ayırmışlar.
Ee?
Ondan
O da olabilir de ama şey
Anlamadım ya.
Hala anlamadım.
zaten şeyde kullanılmaz o.
Söyle ne? Merge mi giyeyim?
Kullanamazsın ki dağılır. Koyunca dağılır.
Oradan
Koyunca dağılır ama ama
yani onu da kullanıyor.
al ya.
fabrikadan çıkıyor öyle hep.
Ha onu
Çok çıkıyor hem de.
yüz taneden on tane
Merge'de. Sonra geç bir tane daha yap.
Yani o da etkiliyor haliyle yani.
Bunu da mergede.
kurup etmek için
Bir tane daha.
Sonra şunları yap.
Bir tane daha.
Mergede.
Müteahhitin diyor suçu yok diyor da müteahhitin ne suçu yok lan, geri
Bunu yapamazsın.
böyle bir kolon görüntüsü
gönderiyor.
Ya.
vermiş.
Böyle yap.
Ee, içi boş.
Yap.
Bir tane daha.
Alçıpanla dışı bilmem ne veya
Gel şurada
Onu yapamıyorsun.
duvarla.
bir şey yapılır da iki üç günde çünkü o haber üzerlerine hemen örmüştür duvarı.
Şimdi.
Biz de çekmek için.
Sonra bu arada sen çok iyi yapmışsın ha.
Ama sanki o depremden önceydi ya o.
E şimdi ne
Ha, onu bilmiyorum.
O önceydi. Ben gördüğümde o şey önceydi.
oldu?
Mergeleştirdim bak.
Aldığınız eve aldanmayın bilmem ne.
Şimdi artık e, yüz değil de yüz on, yüz otuz falan veriyor.
İşte onun için vuruyorum böyle, tamam mı? Tık tık ses geliyor. Ses hani tok ses geliyorsa kolondur yani.
Gördün?
Ha bir de bir şey daha yapacağım.
Aa Sare, Sare ben yeşil alanına geçtim.
Bak.
Burada köşede
Hı?
Bir de bunlar var.
Yani bilmiyorum yani.
Aa evet.
Merge. Tamam.
Bak kolon nerede vardır ben sana söyleyeyim.
Aa dur, bende de var mı bak?
Ve rahatladım.
Burada var.
Bir sürü vardı.
Yanda.
Artık gidebilirim.
Şurada vardır.
Bende bir sürü yok ya.
Prizin hemen sağ tarafında veya dış cepheye doğru şöyle vardır.
Ama dur, ben en iyilerini alacağım.
Equip istedim.
Ha, ha, kaloriferin arkasında. Ondan sonra şeyde vardır. Ee, mutfak balkonunun
A quick best yaptım ben şu anda.
Ben de, ben de.
orada vardır.
Bu arada sen hala bir sürü yumurta açabilirsin normalinden.
Tamam mı? Tam köşede. Aynı şekilde belli yani.
En
Hı.
Öbür taraflarda da cephelerde
kötüsünden ama. En kötü,
Bunlardan mı?
belli.
en kötüsünden bir sürü açabilirsin.
Şundan mı yani?
Yok bundan değil, en
Burada da tam şu köşede
Bu.
kötüsünden.
vardır.
Yok diğeri.
Bu.
Bundan bir sürü açabilirsin.
Alman kolonu, kolonu sağlam.
Üç. Üç tane açayım şimdiden.
Duvarı o düşüyor.
Oyun hamuru.
Come on, come on, come on.
Aa Sare.
Hı.
Kimisi mesela odanın içinde hapse kalmış.
Sen yine yapabiliyorsun bu arada şey.
Hı.
İki tane
I'm
Odada çok zarar
gerekiyor sadece.
coming, I'm coming, I'm coming, come on.
yok. Çatlaklar bilmem neler falan filan var. Dönmüş, binayı yapmış
Ben para biriktireceğim.
Ben bütün param bitene kadar açayım mı sence buradan?
mesela ama odanın içinde kalmış. Onlar nispeten çok şanslı.
Bilmem. Sen bilirsin. Ha arkadaşlar sizi unuttuk ya.
Onlar orada e, on günde yaşar.
Aa evet.
Tamam mı? Bir haftada yaşar.
Biz bayağı bir
Arkadaşlar.
İkinci zor.
unutmuşuz.
Evet ya.
Günde
Ben bayağı
Arkadaşlar.
şuradan gelelim buraya.
Hadi be şu ne?
Ben
Böyle. Tamam.
Böyle böyle.
Şimdi gidebilirim. Açma abi.
Şu benim.
Nerede?
hızlı.
Ha, bu değil. Bir.
var mı?
Ne dediniz?
Peki ne diyormuş? Ben bir oyun hamuru videosu açayım.
Aa dur ben trade yapabiliyor mu? Yok ya. Sare sen ne zaman trade yapabiliyorsun? Bak sen de bir.
Dur. Yapacağım ya.
Sen daha çok var.
Hmm.
Ne kadar var?
Çok var. Benim de aslında çok var ama. Oo, ben iyi para biriktirmişim ama hala devam edeceğim. Süre bitene kadar. Bitmek yok.
Tamam. Benim çok iyi şeylerim oldu.
Sare. Sare. Heron Papi şöyle başladı. Ee, bak böyle bir şey, bir video izledim. Ee, geçen. Ee, tamam mı? Heron Papi şöyle başladı, şöyle bitti diyor. Ee, söyleyeyim mi onu böyle? Böyle ilk başta çok kötüymüş. Robux'u falan filan yokmuş.
Kimin?
Heron Papi'nin.
Ha.
Ee, işte su, ee, böyle başladı. İyi olmuş, iyi olmuş. Sonra bitti tarafını yapayım mı?
Hı.
Öyle başlamış. Ee, bitti tarafında da hmm, şeymiş.
Alır mı?
Neymiş neymiş? Ha, bitti tarafında da diyorlar ki Heron Poppy asla bitmez.
Neymiş?
Ya.
Ben böyle yapıp hiçbir şey yapmayacağım valla.
Koşamıyor mu?
Bu konuşma değil bir.
Ben de o tarafa geldim ta.
Keşke koşmalı olsaymış.
Uy bak.
Hmm.
Sen de mi buraya geldin?
Ben yo ben daha ilerisine gidiyorum.
Abi aferin. Aferin. Uçtukça ilerleye gidiyorsun.
<laughs>
Ya.
Acaba first kim?
On yapıyorum.
Begüm galiba bizim video çektiğimizi unuttu.
Begüm bunu... Evet. Ee, Begüm bunu koş.
La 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 nina nila lila lila lila
İyi ki hatırlattın Sare.
Hatırlamadım ki.
mana nina jilla
Bak.
Onu unutmamıştı ki, şaka yaptım.
makalila hanna majalla nina majalla lila ama lila ama mama minna ama jojirilla ama nini la ama kilene.
Emin misin? Unutmuştu bence. Aa, doğru ya, ben şeyi açmadım Allah'ım yarabbim. Dur şöyle şöyle yapabiliyoruz mu? Böyle böyle. Oha! Merge oluyormuş böyle. Aynı tür olsa yetermiş. Vay be, çok iyi. O zaman Sara bir sürü yapar ki bundan.
Ne oldu?
Ben bir şey buldum da. Open. Üç tane oluyor mu?
Aa!
Begüm.
Begüm.
Aa,
Sakin kızım. Dans mı ediyordun sen? Oyun mu oynuyordun?
Epic çıktı.
Gel yanıma bir, o şarkı nasıl bana bir söyler misin? Gel bir. Aynen, bacağına dikkat et. Nasıl mirror mı?
Beast diyeyim. Equip Beast dedim.
Şu yavaşça in. Yavaşça.
Hemen şuradan open üç diyeyim.
Ayağını koluna dikkat et anneciğim, sallama.
Come on, on, come on, come on.
Anneciğim şöyle in. Gel bu tarafa. Tamam. Nefes alamazsın nefes. Ne yapıyorsun öyle?
Ben bir sürü birleştireceğim Sara. Sen nereye gidiyorsun?
Ablasını çok sever benim kızım ya. Değil mi kızım?
Hum, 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 hum.
Begüm.
Anam yiyecek bu beni.
Sana bir şey diyeceğim. Gel gel. Gel bir aklımda ne var?
Ne söyleyeceğim? Popiş mi söyleyeceğim?
Gel bir gel yanıma gel. Kulağına söyleyeceğim ben sana.
Ya istemiyorum.
Niye istemiyorsun? Gel bir gel. Bir dakika, ne, ne oldu da sinirlendin şimdi?
Bu.
Dün diyordu ki arkadaşlarımı,
Allah.
Gel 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 sana abi.
okulumu, öğretmenimi özledim diyordu.
Şişt. Hı.
Otağa gitmek istemiyorum.
Tamam bugün gitme. Bugün yok zaten.
Gel bir sana bir şey diyeyim.
Ah ya Begüm yapma.
Begüm.
Begüm bir iner misin? Bak bu yüzden gidiyor işte abin ablan senin yanına.
Ben sana yapsam böyle. Hı? Ben sana yapsam böyle.
Üstüme kaya düştü, öleceğim. Öleceğim, öleceğim.
Begüm evinin halılarını babana göster hadi, yaptığın halıları.
Sakin.
Bak babası Begüm halı boyadı.
Sarı nereye kadar geldim? Pembelere geldim. Ben pembelere falan geldim, sen? Hı.
Ben yeşillere.
Nereye geliyorsun? Sen daha yeşillerdesin, ben pembelere giriyorum.
Öldürdün mü?
Bak bak.
Ben mi öldürdüm seni? Hangi neresi acıyor? Bir dakika.
Oha, ben daha yeşillerdeyim.
Ben
Ben niye bu
Neresi? Tam
pembelere gidiyorum.
kadar şey?
burası mı acıyor?
Ama dur. Ben biraz pet açacağım.
Sarı ben bir sürü birleştirdim.
Ben biraz pet açacağım.
Sarı bu arada aynı tür olsa yetermiş.
Ama sen buraya boyamış mıydın?
Ne?
Bak ver bir. Hiç pet açma bir. Pet, pet açmadan şeye git.
Bir şey yokmuş bir şey. Gel bir öpeyim seni.
Varmış.
Gel bir öpeyim. Oo, sen iyi doymuşsun bugün.
Hah. Pet yapmaya git.
Çok mu yedin?
Bak gittin ya.
Hı.
Şuradan puanları farklı ama
Ben yarın sizin şeye gideceğim ha.
Nereye?
bak puanları farklı ya ama
Ben, ben
Ha.
ikisini yapabiliyorsun.
gideceğim ben.
Ya.
Begüm.
Evet. Öyle bir özellik var.
Teşekkürler.